Şimdi yola çıkacağız. Bak ne diyor burada. Ondan sonra böyle. Şu an gaz, gazımızı dolduruyoruz. Böyle koymuşlar. Burası gaz odası. Aynen böyle. Hani yola çıkmadan öncesi gazımızı dolduruyoruz. Biraz gaz kaldı. Bugün gezdik bayağı bir. Şehir içi falan da gezdik. Böyle.
Ona patlamasın mı?
Yo yo patlamaz patlamaz, korkma.
Vallahi korkuyorum.
Bak ama çok sesli değil mi?
Oo.
Ses çıkarıyor değil mi?
Patlayabilir ya Mehmet. Bir patlasa var ya biz gittik ya.
Patlar mı diyorsun?
Vallahi patlayabilir. Ben korkuyorum.
Ya ben korkmuyorum. Araba sürerken patlarsa ne olacak?
O gitti o zaman. Boku boku. Kim o?
Evet. Şey ya.
Peki ne görüşüyor?
Kamerayı alıyorum ben.
Hayret sana ya. Ya ben diyorum yengeyle mi konuşuyor?
Yok ya, kamerayı alıyorum.
Ben parayı almadım ya gittim onun yerine.
Neyin?
Vallahi almadım ha.
Neyin? Bir sürü şey aldın ya.
Ee, ama gene de ben, ben vallahi almadım, unuttum orada. Yemin ederim unuttum.
Neyi unuttun?
Parayı yirmi beş
Sen bir sürü alışveriş yaptın ya.
ya alışveriş yaptım ama yok unuttum orada ya.
Bak hele nasıl dolduruyor.
Yok unuttum orada, parayı unuttum ya.
Aa. Gider alırız ya. Döneriz bir daha.
Ee, elli lira verdim. Sigara aldım.
Sigara mı aldın? El, elli lira verip sigara mı aldın?
Ee, ama bu alışverişten bir dakika seksen. yirmi lira lira.
Böyle bir kabloları var bunların. Bir tanesi hava basıyor, bir tanesi gaz basıyor. iki yüz yirmi bar. iki yüz yirmi bar basıyor bu. Bakın böyle. Her tarafta bunları görürsünüz. Bak bu tabancalı olan. Tabancalı olan bu.
Yok orada unuttum ben. Allah gideyim ya.
Tamam gider kalak.
Ee, yok ama nasıl gideceğiz ki ben orada o, o paradan utanırım. Bir, bir dakika.
Hmm.
On. Eşyalar.
Bak şu an gazı sıkıştırıyor hala. Hala gaz sıkıştırması yapıyor orada. İçeriye.
Ben unuttum orada parayı ya.
Ha, bakın bitti.
Ben biliyorum ben kayb yani kaybettim.
Şuraya basalım gene. Şu an Betrieb diyor. Basalım biz gene buraya.
Ben kaybettim.
Şimdi şeyimizi çıkaracağız.
Bu vardı.
Buradan.
Bunu çıkaracağım ben.